Gelelim, süremizi aşıyoruz. Evet, e, Mevlevilerin dönme hareketleri ve diğer figürleri, ilahiler, İslami müziğin İslam'da yeri var mı? Birinci soru bir izleyicimizden gelmiş.
Bu kadar güzel konulardan sonra bunlarla mı olur?
Bir insan bir cemaate, bir şeyhe, bir tarikata bağlı olmadan Müslümanlığını yaşayamaz mı? Demiş bir başka izleyicimiz. Risale-i Nur'un insanların İslam'ı yaşama adına bir katkısı var mıdır? Demiş bir başka izleyicimiz. Evet, buyurun.
Değil mi? Yani sakız çiğnersek oruç bozulur mu?
Evet, bozulur mu?
<laughs>
Hocam bunlara lütfen kısa cevap verin.
Evet.
Kısa kısa cevap vereyim.
Verecekseniz e,
Ben elde
Yine var çünkü daha
e, şimdi
bir kere bakın, tarikatlarla ilgili olarak Kur'an ışığında, Kur'an ışığında tarikatçılığa bakış diye bir kitabımız var.
sorularımız.
O konsel olarak ortaya koyuyor.
Müthiş bir reddiye yazmışsınız.
Elhamdülillah. O birçok dile çevrildi ve her çevrildiği oldu. Çok şükürler olsun. Ama ona beş senemi verdim. Ve orada iyi de bir ekip de çalıştı. Ne kadar da para verdik onun şey yaptı. Ama haklı ettiler, Allah razı olsun. Şimdi bu orada var. Bir Allah'la kulun arasına koyuyorsa bu adam, doğru yolu bilmeyen adam iblis. İblis doğru yolu bilmektir. Orada oturmak, geleni bilmek başkadır. Yolun üstüne oturmak başkadır. Gel bana, gel bana seni şey, e, gel bana tabi ol, bir adam iblistir. Gel sana onu gösteriyorum diyen adam doğru yolu gösteriyordur.
Diye zamanda şirktir de
Şirktir tabii koymuş oluyor. Şimdi şu, bunu tabii şeyde biliyorsunuz, bir hocaya sorduk televizyonda, stüdyoyu terk etti. O da internette yayınlanıyor. Baksınlar.
Evet.
Şeyde de Mevleviler de Abdülaziz Hoca'ya işte hak ettiği cevap verildi diyor. Ben de diyorum ki iyi ki yazmışlar. Hiç olmazsa millet dinliyor onu o vesileyle. <laughs> Şimdi Mevleviler yok.
Şöyle değil mi hocam?
Bak bir böyle yapıyorlar. Niye böyle? Hak'tan alıp halka veriyoruz. Tamam. Hak yukarıda, halk aşağıda. Siz kimsiniz?
aracı.
Arada ruhban sınıf mı oluyor?
Siz kimsiniz kardeşim? Siz kimsiniz? İnsanların üstünde, Allah'ın altında aracı tanrı mısınız? Ve ben Mev- Mevlana'nın ön sözünü okumalarını tavsiye ederim. Baksın Mesnevi'nin, baksınlar ki İslam bağdaşacak bir tek kelimesini bulabilir.
Mesnevi'nin mi hocam?
Yani Mevlana'nın kendi sözleri.
Sözü, ön sözünü yok. Kendini mi değil mi onu biz bilemeyiz ki. Şu anda Mevlana diye bize anlatılan bu işin fersah fersah uzağında.
Şimdi kendi şöyle diyor Mevlana'nın, yine Mesnevi'de var. Hani bir takım işte e, ithamlarda bulun, bulunuyorlar. Diyor ki ben Allah'ın yolunda ve peygamberin uğrunda toprağımdır. Kim ki benim adıma bu sözden gayri söz söylerse hem bu dünyada hem indallah'ta davacıyım diyor.
Buyur şimdi. Buyur şimdi Mevlana o mu değil mi? Şimdi <clears throat> bu konuda Bak biz eğer Kur'an-ı Kerim'de İsa Aleyhisselam'ın Allah'ın Nebi olduğunu öğrenmeseydik, ona yapılan iftiraları öğrenmeseydik, İsa dedik dediler zaman kendini Allah'ın oğlu sayan bir sapık derdik değil mi? Demez mi?
Elbette Allah bize doğruyu öğretti.
Biz bildiğimiz için onu Allah'ın oğlu sayanlara sapık diyoruz.
Evet.
Ama biz Mevlana'yı bilme şansına sahip değiliz ki. Yani görmemiz mümkün. Bak şimdi söylediğiniz o söz ne kadar güzel. Ama şu anda Mevlana deyince bu anlaşılmıyor. Ben onu anlatmıyorum. Yoksa bu söylüyoruz. Çünkü kendisi ha, Mevlana'nındır diye bize gelenler var.
Yani bize kalan eserlerle ilgili.
Zaten bir keresinde bir Mesnevi getirmişti bizim Süleymaniye Kütüphanesi'nin eski müdürü Muammer, Muammer Bey. Ben ona o zaman sordum. Ya dedim bak Mevlana'nın diye şey var. Hatta ön söz Arapça, ön söz Arapça, Mesnevi Farsça. Dedim ya bu ön sözü dedim şey mi yazmış? Dedi ki ya buna dair hiçbir belge yok dedi. Bu sonradan yazılmış olma ihtimali yüksek dedi.
Metne ne diyorsun?
Metinle ilgili olarak da ben uzman değilim de o Muammer Bey'in ifadesi yani yanlış olabilir. Dedi ki vallahi sadece sadece dedi on iki beyit dedi Mevlana'ya ait olduğu belli olandır dedi.
O ön sözü demiyorum hocam. Yani beyitleri diyorum. Söyleniyor. Evet.
on iki.
Ha, o öyle dedi. Ben bilmem yani ben uzman değilim.
Siz okudunuz mu Mesnevi'yi?
Birçok yerini okudum.
Yani orada sizi rahatsız eden ne var? Ben ön sözünü söylemiyorum.
Var tabii. Var var var. İçerisinde var da içerisinde çok güzel şeyler de var.
Muhteşem yani bir eser. Ben bilmiyorum yani İslam kültürünü, felsefesini, böyle insan psikolojisini, sosyolojiyi anlatan harika bir kitap yani.
Tamam.
Ne?
Ya tamam da işte <laughs> bu şeyler ama tamam da biz şimdi e, esas konuya bakıyoruz.
Yani bir itikat kitabı değil de yani.
Siz o ortadaki ortadaki ana resme bakmamız gerekiyor. Ana resim. Yoksa detaya indiği detaya indiğin zaman birçok şeylerde şeyle güzellikler vardır.
İslami müziğe girelim hocam.
Ana resim ne? Allah'la kendi insanlar arasına mı koyuyor yoksa ne yapıyor? Asıl ana resme bakıyoruz. Şimdi mesela Mevlana'nın mıdır değil midir yoksa sonradan mı sokuşturulmuştur? Ben bilemem tabii onu. Biz, o hiç kimse de bilemez. O Cenab-ı Hakk'ın huzurunda ancak ortaya çıkar kesin o sonuçlar.
Evet.
Belki Mevlana İsa Aleyhisselam gibi Allah'a sığınacaktır bu yapılan şeylerden dolayı. Şimdi orada şey var, bir Bayezid olayı vardır. Bayezid hacca gidiyor. Eteğine işte dirhemler bağlamış. Yolda bir fakire rastladı. Fakir dedi ki nereye gidersin Bayezid? O dedi ki hacca giderim. Peki yanında ne var? İşte şu kadar dirhemim var. Dedi ki Bayezid, Allah Kabe'yi yaptırdı, bir daha oraya gitmedi, uğramadı. Ama benim kalbimden hiç çıkmadı.
Sen benim etrafımda yedi kere dön. Bil ki şeyin haccını yapmışsındır, umreni yapmıştır, şey, şeyler. Diyor ki o fakirin etrafında döndü ve memleketine gitti.
Bu hayyama denir ama hocam Mesnevi'de anlatılır.
Yok yok şeyde Mesnevi'de var bu. Var bu. Şimdi kardeşim bunu kim yapmış? Oraya sonradan ilave edilmiş olabilir. Pekala olabilir.
Padişahlar hacca gitmedi.
Hı.
Yani bu olağanüstü bir... E...
Ve bu olma, bu, bu, bu bir şeydir. Hulul nazariyesidir. Kişinin kendisini Allah yerine koymasıdır. Öz de öyledir. Ve bunlar birileri tarafından sonradan ilave edilmiş olabilir. Onlar onu tüm olarak doğru kabul ediyorlar. O ellerindeki kitaba göre konuşuyor.
Peki hocam şimdi <clears throat> yani dünyada da bir kabulü var. Sadece İslam dünyasında değil, takdir edersiniz. E, yüzlerce dilenmiş Mesnevi <clears throat> ve yani Türkiye deyince de pek çok e, memlekette Mevlana bilinir ve üniversite düzeyinde bilinir yani. E bu yani İslam'ın dış öğreti sunduğu için mi bu kadar kabul görüyor?
Olabilir, mümkündür. Yani ama Batı bütün dünyanın e, kabul ederken kriterleri Kur'an'daki kriterler değil ki. Bana Kur'an'daki kriterlere göre soru soruluyor, ben ona göre cevap veriyorum.
Yani onu İslam, İslam zaten doğrudan bir e, evet yani yani doğrudan bir İslam kaynağı gibi değil de yani
Yani evrensel sözler söylediği için, güzel sözler söylediği için değil, evet.
Hocam Risale-i Nur'un insanların İslami yaşamı adına katkısı var mıdır demiş izleyicimiz.
orada insan.
Vallahi ben olumsuz yönde çok katkısı olduğuna inanıyorum.
Olumsuz yönde diyorsunuz.
Evet. Bunu da yazdım. Bizim şeyde Aracılık ve Şirk kitabında da vardır. Bizim Süleymaniye Vakfı internet sitesinde de bu konuyla ilgili birkaç bin sayfalık yazı vardır. Yani isteyenler orada şey yapabilirler. Hemen özet olarak şunu söyleyeyim. Mesela en çok söyledikleri şey şu: imanı kurtarıyor. Nasıl imanı kurtaramayacağını Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bildirirken nasıl oldu da Risale imanı kurtarır? Ne demek? İnneke lâ tehdi men ahbebte velâkinnallâhe yehdi men yeşâ ilâ sıratın müstakîm diyor. Sen istediğini yola getiremezsin diyor. Ama Allahü Teala gereken tercih yapanları doğru yola yönlendirir diyor. Ve huve a'lemu bil muhtedin, kimin yola geldiğini en iyi Allahü Teala bilir diyor.
E, tamam yani siz bize e, doğru tercih yapmamın eserlerinizle e, ilham kaynağı oluyorsunuz. Risaleler de böyle bir fonksiyonu görmüş olamaz mı?
İlham kaynağı değil, iman kurtarıyor iddiası.
Yani
Diyor ki bak diyorlar ki bu kabirde kurtarır, mahşerde kurtarır.
bunu onlar diyorlar. Yani Risalelerde böyle yazıyor mu?
Risale'de yazıyor tabii.
Yani bunu, bu kitapları okursanız hmm.
Tabii tabii, tabii tabii elbette. Diyor ki bu Kur'an'dan alınmadır demiyor Said Nursi. Kur'an'ın alındığı yerden alınmadır diyor. Ha ben bunları ben bunları çok ayrıntı, çok açık ve net olarak yazmışımdır.
Yani yazdırıldı bana.
Aracılık ve Şirk kitabında, sitemizde var. Yani o şimdi o konuya girdiğimiz zaman çok konuşmamız lazım.